Maliye ve Gümrük Bakanlığı Gelirler Genel Müdür Yardımcısı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, araştırmamızı birlikte izledik efendim.
Evet.
Ve gördük ki aradaki fark devamlı olarak kasada kalıyor. Bu durumda hem biz tüketici olarak hem de devlet uğradığı zararı nasıl telafi edebilir efendim?
Evet. Efendim, e, devletin ve tüketicinin uğradığı zararı telafi etmesi için e, tüketicinin mutlaka yapmış olduğu alışveriş karşısında fiş alırken mut oranına bakması gerekiyor. Öncelikle eğer e, filmde de izlediğimiz gibi oranlarda düşük e, rakam uygulanmış ise aradaki fark mutlaka e, satıcının cebinde kalıyor.
Yani alışveriş yaptığımız yerden çıkarken ya da kasadan ayrılırken mutlaka bakacağız. Eğer muhtelif gıda maddeleri almışsak devletin onun için geçerli kıldığı K D V oranı işlenmiş olacak.
Oranına.
Temel gıda maddesi almışsak bunun için de geçerli olan K D V fişe işlenmiş olacak, değil mi?
Evet efendim.
Sayın Kılıçdaroğlu, şimdi şöyle bir yaygın kanaat var. Giderek de daha yaygınlık kazanıyor. Devletin son K D V oranlarını artırması ile birlikte vatandaşın K D V'siz alışverişe doğru bir eğilim gösterdi ve böylece oran artışından umulan gelirin sağlanamayacağı şeklinde.